Merhaba, ben Ömür Yılmaz. Dünyanın en güzel işi Forever Living ile 2011 Mayıs ayında tanıştık. O dönemde eşimle beraber Arçelik firmasında işçi olarak çalışıyorduk. Eşim 18 senelik, ben 15 yıllık kadrolu işçiydik. Hayatın getirdiği zorluklardan kaynaklı da zaman içinde 100.000 TL borcumuz oluşmuştu. Ek gelir ve ek kazanç arayışı içindeydik. Bir arkadaşımızın vesilesiyle dünyanın en güzel işi Forever Living iş toplantısına katıldık ve toplantıda dikkatimizi çeken birçok şey vardı ki en önemlisi geleceğin en büyük sektör olması, risksiz bir kazanç, risksiz ticaretten bahsedildi. Ürünlerin kalitesi, ürünlerde alınan muhteşem sonuçları gördük. Ve bu iş sayesinde kendi işini kuranlar, borçlarını ödeyenler, evini arabasını alanlar, özgür hayata kavuşanları gördük. Ve dedik ki evet biz de bu işte varız bir toplantı sonunda ve başlama kararı aldık. Ve işimizin yanında Arçelik'te çalıştığımız mesaimizin dışında günlük 1-2 saatimizi ayırarak çalışmamıza başladık. Ve bir ay sonra hesabımıza yatan para 290 TL paraydı. Bu bizim dikkatimizi çok çekti. Çünkü ben Arçelik'te 50-60 saat mesai karşılığında aldığım para 150 lira 160 liraydı. Biz bu işi de evet dünyanın en güzel işine, Forever işine daha ciddi anlamda çalışmaya başladık. Ve zaman içinde kariyerlerimiz oluşmaya başladı. Ve 7. ayımızda menajer seviyesine geldiğimizde, menajer kariyerine, müdür kariyerine ulaştığımızda Arçelik'ten toplam maaşımız 3600-3700 lira eşimle beraber. Ama bu iş sayesinde, bu işte hesabımıza yatan para 5380 lira, yani maaşımızın 1,5 katı hesabımıza para yatmıştı ve eşimle bir istişare yaptık. Dedik ki günlük bir yaptığımız istişarede şu çıkmıştı. Çünkü günlük biz 1-2 saatlik yaptığımız çalışmada biz bu kariyerlere geldik, bu kazançlara ulaştık. Bunu biz full time yaptığımızdan borçlarımızı ödeyebiliriz demiştik. Başta eşim, ondan sonra ben Arçelik işimizden istifa ettik ve hamdolsun bu işte ciddi anlamda çalışmaya başladık ve bu full time çalışmaya başladıktan sonra 4 yıl bir kısa sürede 100.000 TL borcumuzu ödedik. Bunun yanında evimizi aldık, arabamızı aldık, çocuğumuzu özel kolejde okutmak nasip oldu. Bu iş sayesinde Türkiye'mizin güzide yerlerine, muhteşem otellere, 6-7 yıldız otellerde bedava tatiller yapmak nasip oldu ki en önemlisi 9 defa yurt dışı tatiline gittik. 4 defa Amerika, New York, Dallas, Arizona, Laktoya, Meksika, Cancun, Dubai, Güney Afrika, Costa Rica ve Bosna. Evet, bizim diğer yönde baktığımız zaman da ürünleri muhteşem Forever Living ürünlerini biz 9 yıldan beri kullanıyoruz. Hamdolsun 9 yıl öncesinde her ay iki defa, 3 defa hastaneye giderken ürünleri kullanmaya başladıktan sonra 9 yıldan beri hastaneye gitmiyoruz. Sağlıklı, kaliteli, hastasız bir hayat yaşıyoruz hamdolsun. Evet, bizim hayatımız bu şekilde değişti. Tabii ki bizim gibi bir tek bizim gibi değil tabii ki. Bizimle beraber birçok takım arkadaşlarımız oldu, beraber çalıştığımız arkadaşlarımız oldu. Ve onların da işte borçlu ödeyenler, arabasını alanlar, işte ciddi rakamlar kazananlar, kendi işini kuranlar, işinden bizim gibi istifa edenler birçok arkadaşımız oluştu. Evet, hala da bu devam ediyor. Evet, dünya siz de hayatınızda bir şeyi değiştirmek istiyorsanız, hayal ve hedefleriniz varsa, dünyada milyonlarca İnsanın hayatını değiştiren bu iş fırsatına hoş geldiniz diyebilirim. Çünkü doğru yerdesiniz, doğru adrestesiniz, doğru iştesiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.